Sıra geldi okul maceralarına. Hiç unutamam. Bir İngilizce hocam vardı. Ona başlamadan önce biraz daha öncelere dönelim. Benim meşhur dayımla çok maceralarımız geçti. Bana elektroniği o öğretmişti. Adım köyde radyocu Mevli'ye çıktı. Kimin radyosu bozulsa, kimin televizyonu bozulsa Mevli'yi çağırıyor. Tabi bu durum okula da aksetti. Çok iyi hatırlıyorum. Tatkavaklı İlköğretim Okulu'nda ortaokul okuyorum. Okulun son günü diplomayı alacağım. Atari tamir ettiğimi bilirim. Ve geldik liseye. Lisede de tabii namımız Radyocu Mevli. Bir gün okulun hizmetlerinden Recep abi dedi, Mevli dedi, benim dedi teyip arızalı dedi. Ona bir bakabilir misin dedi. Tamam abi dedim, nerede bir bakalım. Bando odasında dedi. İndik bando odasına, açtı kapıyı. İngilizce hocası yazılıları okuyor. Teybe baktım, dedim abi bu burada olacak bir iş değil. Ben bunu eve götüreyim, benim takım aletleri evde. Tamam dedi. O arada İngilizce hocası atladı muhabbet. Ya Recep abi dedi, benim evde dedi, çeşme bozuk dedi, onu yapar mısın dedi. Çeşmeyi aldım ben de takacak adam yok dedi. Ya hocam dedi, ya okulda çok işlerim var dedi, takamam dedi ama Mevli takar dedi. Bana döndü Mevli, <laughs> Mevli takar mısın dedi. Takarım ama dedim boru anahtarı yok dedi. Recep abi dedi tamam dedi, boru anahtarını da ben vereceğim dedi. Tamam dedi öğretmen, bu iş tamamdır dedi. 2 ders izin alıyorum ben senden, gidiyoruz benim eve çeşmeyi takmaya. Bu arada öğretmen bekar. Yalnız yaşıyor bayağı. Gittik öğretmenin evine. Ana vanayı kapattık. Çeşme nerede dedim. Ben bekliyorum mutfakta falan diye. Tuvaletteymiş. Daracıcık tuvalete öğretmenle ikimiz girdik. Ev zaten boş. Tuvalet de daha dar. Ana vana kapattı ama Mevlü'den şapır şapır terler akıyor. 15 dakikada Mevlü çeşmeyi taktı. Bekliyor Mevlü. Acaba bir yorgunluk kahvesi ikram edelim. Nerede? Öğretmen hadi okuluna dedi. Okula gittik. Ama Allah razı olsun. Şimdi İngilizcem biraz çat pat olması ondan sebeptir. İkinci yazılıda bana 2 verdi. Sınıfta tek ben 2 almıştım. Bütün herkes şaşırdı. Mevlü dedi ya, sen dedi İngilizceyi şakır şakır biliyorsun. Dedim bilmem ya, I love you yani. <laughs> Tamam dediler, 3. yazılıya sendeyiz. Tamam dedim. Aradan bir ay geçti. 3. yazılıya oluyoruz. Herkes benden kopya alıyor. Ona kopya, buna kopya, ona kopya. Aradan bir hafta geçti. Yazılıların sonuçları okunuyor. Mevli 0, bütün sınıf 0. Dediler oğlum, ikinci yazılıda nasıl 2 aldın sen? Ben dedim çeşme taktım, siz de taktınız.